Bugün bunu yapacağız arkadaş. Yanlış diyecektim, doğruymuş. Tamam, hadi devam edelim. Bugün sadece efekt yapacağız. Dıdın. You win. Bir de şunu deneyelim, belki olur. Oldu. Ve şarkımız nasıl onu bakalım. Gülü sevdim, dikeni batı, gündüzü sevdim, güneşi battı, tam dedim buldum. O benim ilacım, nasıl oldu da da hastalandım. Oh yeah. Tap tap labubu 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 da lapış başa.
Öğretmen.
Bu olsa severim yani, idarelik. Bu da güzel. Bunu seviyorum. Bu da iyi yani. A gelir vah kalır. Bu da iyi ya. 9. Bunu seviyorum. 1. Güzel oldu bence. Happy happy happy.
Bana da yap bakayım.
Deniyoruz deniyoruz. Hocam özür dilerim yemek yediğim için. Minecraft parkuru.
Aa.
Labubu açıyoruz. Şunu açalım. Açıl. Ah, açılıyor. Açıldılar. Bana bunlar çıktı. Arkadaşlar bunu yeni görüyorum. Kakam geldi. Görüşürüz. Tap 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 tap. Ben bunu seviyorum. Evet, bu güzel bak. Ben bunu seviyorum. Annem söylüyor, bu sefer ben sıralıyorum. Takoyu neye koyayım?
Taco 4.
4. Spagetti sosla.
5. <laughs> Benim dizde. Sosisli 6.
6.
7.
Döner. 7. Annem benim sevdiğim.
8. 9. 10. 3. 2. 1.
<laughs> Bir daha yaptırayım mı? Nerede annem tatlı sıralıyor. Wafer diye bir şeymiş. Gofret yani. Kaç?
7. 10. 5. 3. 9.
Ben de sevmiyorum böyle ya. Makaron.
Makaron. 6. 8. 4. 2. 1.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz Part 2'de de bu dudak ne?